Abi nasıl kalıcı olabilirim? Sen kalıcı oldun mu? PR aldın mı? Vatandaş oldun mu? 3 yıldır oradasın, ne yapıyorsun? Falan filan. Bakın, bu sorunun cevabını neredeyse 3 yıldır arıyorum. Bana kimse herhangi bir cevap vermedi. Hatta mantıklı bir yol dahi çizemedi. Böyle bir yol yok. Böyle bir hesap yok. Yani herkes bir şeyler uyduruyor. Çok büyük ihtimalle zaten buraya gelen insanların hepsinin kafasında işte PR alayım, burada yaşamaya devam edeyim olduğu için açıkçası Avustralya'nın yaptığı şey bu. Bizlere hayal satıp insanların ömürlerinin en değerli yıllarını kazanıp burada onları köle gibi çalıştırdıktan sonra tekrar ülkelerine postalamak gibi düşünün. Düştükten sonra bu sistemden nasıl kurtulursunuz? Ben şimdi onu anlatayım. Ya bunun için ciddi miktarlarda paranız olması lazım ve zaten buraya gelmeden önce bunun planını çoktan yapmış olmanız gerekiyor. Yani nereye gideceğim, hangi dil okuluna gideceğim, hangi acentayla çalışacağım, hangi avukatla çalışacağım, ne yapacağım, ne edeceğim, bunların planını çoktan yapmış olmanız gerekiyor. Eğer böyle yapmadıysanız ve buraya gelmişseniz işiniz çok zor. Hepimizin okulunu kabul ettirmesi burada çok zor. Skill assessment denen bir olay var. Alamadığınız sürece çok başarılı olma ihtimaliniz yok. Buradan mezun olmalısınız ki bir skill assessment'ınız kabul edilsin. Ama %90 insanların <laughs> yaptığı şeyi söylüyorum. Evlenecek bir insan buluyorlar ve partner vizesine geçip evlenip buradaki vatandaşlığını alıyorlar. Zaten burada evlendiğiniz anda direkt PR'dan vatandaşlığa geçişiniz çok hızlı oluyor.